Bilindiği üzere Ocak ayında sigaraya 4-5 lira civarında zam yapıldı. Bu zamın üzerine Mart ayında 2 liralık bir artış daha oldu. Üst üste yapılan zamlar üzerine vatandaş ve esnaf tepkisini dile getirdi.
Esnaf olarak tabii ki ben hiçbir zaman hiçbir ürüne, yani sadece sigarayla sınırlı değil, diğer ürünlere de zam yapılmasını istemem. Çünkü bu yapılan her zam ki şu anki ekonomik durumlarda düşündüğümüz zaman milletin alım gücünü düşürüyor. Bu da bizim satışlarımızı etkileyecek tabii ki. Vatandaşa gelince bu konuda bizim kadar onlar şey düşünmüyor bilmeyeceğim. Onlar alışmış gibi, hiç ben tepki gösteren nedeni şey yapmadım. Sanki onlar için 2 günde bir zam yapsam, şu anki şey gibi pompa fiyatları değişiyor ya, mazotta, benzinde, çok da şey yaptıklarını görmedim. Sanki biraz kanıksamışlar gibi olayı, kabullenmişler gibi. Vatandaş bizim kadar tepkili değil ama ben kendi adıma söyleyeceğim, esnaf olarak ben zam yapılmasını asla istemem. Çünkü satışları düşürecek, dediğim gibi alım gücünü azaltacak. Doğru bulmuyorum yani işin Türkçesi. Şöyle bir sorun da var tabii. Zam gelmeden önce kendileri tabii ki bu bilgileri onlar bizden daha fazla sahipler. Şöyle söyleyeyim, 2 hafta önce diyelim ki cebimde 100 bin lira nakitim var. Al 100 bin lira ver 100 bin lira sigara dediğim zaman verirken şimdi diyor ki sen bir hafta önce diyor işte 10 karton almışsın, ben sana 10 karton veririm veya hiç vermem. Bu sefer kısıtlamaya da gidiyorlar. Aslında ne yapıyorlar? Bir yandan da kendileri stok yapmış oluyorlar. Zamdan gelecek, doğacak o farkı, karı kendi ceplerine yansıtmak adına her şeyi yapıyorlar. Yüzde olarak düşünürsek bunun çok çalışmasını yapmadım ama kendi müşterilerimden, çevremden baktığım zaman bu %5-10 civarlarında da tütüne yönelen var tabii.
Vatandaş bu zamı bizim yaptığımızı sanıyor, bizle ilgili sanıyor, bizi stokçu sanıyor. Bizim böyle bir stoğumuz ya da yaptığımız bir şey yok. Petrol her gün zam geliyor, kimsenin sesi çıkmıyor ama sigaraya gelen zam herkesin gözüne batıyor. Bu bizim devletimizin vermiş olduğu bir karar. Bizlik bir şey yok. Biz sadece alıyoruz, satıyoruz, aracıyız. Sadece sigarayla kalırsa şükür diyoruz. Her şeye gidiyor. Türkiye'nin nereye gittiği belli değil. Ne olacağı belli değil. Yarınımız karanlık. İnşallah her şeyin hayırlısı diyoruz. İnsanlar zaten bunalımda. Sigarayı içen insan stres için içiyor. Bunu illaki içecek. He, tütüne yöneliyor adam. Daha ucuz bir şeylere yöneliyor. İçkide de olduğu gibi etilden bir sürü ölüm verdik. Yakında hani tütünün de bir şeyleri çıkacak. İçen insanlar illaki bir şekilde içecek. Bunun da hani daha zararlısı olacak, daha kötüsü olacak ama bir şekilde içecek içen insan.
Ülkemizin en büyük zaten zam kaynağı vergiler zaten geçim kaynağı. Bunlar tekel ürüne denk geliyor. Alkol, sigara, o bu. Ama anlamadığım konu var. Sigaraya 22 liradan bir anda 27,5 milyon liraya çıkması veya bunlar nasıl düzelecek mesela? Tek sigara mı ülkede? Yani Dördüncü Murat gibi mi oldu yani bizim ülkemiz şu an? Yani resmen Fetret dönemine döndük. Dördüncü Murat döneminde yapılan sigara, alkol yasaktır. Muhabbetle döndü şu an. Nasıl diyeyim ben size? Tek bu ülkedeki sorun sigara mı? Mazot veya herhangi bir şey zam yapılıyor. Bu ne yani? İç savaş. Resmen ülkemizde şu an iç savaş var yani. Bu belli yani. 3 paket içiyordum, 5 paket içeceğim kardeşim. Aynen. O kadar sıs yaptım yani.
Şimdi bak arkadaş, sigaraya zam geldi derken sigaranın kendisi ne kadardı zaten? Bugün 18,5 lira olan sigarayı ne yaptın? 21,5. Bugün 25,5. Yani 18 liralık bir sigarayı 25,5 yapıyorsan bunun kendisiyle de 25,5 yapıyorsun. Bitirdiler ya. Ekonomi diye bir şey kalmadı. İnsanları perişan ettiler. Sigara 25,5 olacak, geçim olacak. Asgari ücret 4250 lira yaptın. Yapsan ne olacak yani? Vermeden aldın zaten.
Devlet kazandım diye 2 lira niye zam vurdu ki? Yani niye geldi zam geldi ki? Yani petrole gelmiştir ama yok, arkası yok. Tamam ama yani bence sigaraya zam huzuli, huzuli. Huzuli, fuzuli. Hayır, huzuli. Hayır, zam fuzuli. Abi zam fuzuli, zam. Zam fuzuli. Ya her gün insanları diken üstüne oturtulmaz ki. Sigarayı bıraktım. Keşke hiç içmeseydim.
Bak şimdi zammı karşı değilim. Sigaraya varsın gelsin, içkiye, sigaraya 1 liraya 5.000 lira gelsin. Biz İslam'ız, Müslümanız. Cenab-ı Allah onu haram etmiş. İçiyorsa adam Allah içmesin. Ben öyle söylüyorum.
Delegeydim AK Parti'ye. İstifamı verdim birinci ayda. Asla oy vermiyorum, vermem de yani. Artık yeter yani. Yeter zam, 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 zam. Akşam yatıyor, zam, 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 zam. Her şey zam. Bu nedir yani? Bir tane iktidar partisi gelip de bir sokakta sormuyor, demiyor ki vatandaş biz sokağa çıksınlar sorsunlar. Zamdan daha yani faydalanabiliyor mu? Yani zamdan daha ben çift maaşım bak hem Avrupa'dan hem buradan. Yalan yok. Herkes biliyor. Ben ağlıyorsam bu vatandaş da ağlasın. Bu ana kadar verdim, ellerim kırılsın. Bundan sonra oy vermem daha. Ben sigara içmiyorum ama çok, çok, çok yani. Ben sigara içmiyorum ama çok içen için.